Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuz kalanşolarla ilgili olacak. Açmayan kalanşolarımızın bol bol tomurcuk verip çiçek açması için neler yapacağız? Nasıl vitaminler vermemiz gerekiyor? Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kalanşo çiçeklerinizin e, yapraklarında veya tomurcuk yapan dallarında, uçlarında bit hastalığı oluyorsa bunu zerdeçallı limonlu su ile silerek temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kalanşolarımızın pıtır pıtır çiçek açması için öncelikle kalanşo çiçeği e, ışık alan, aydınlık, serin ve soğuk bir yerde durması lazım. Bu kapalı balkonunuz olabilir, evin içi olabilir. E, aynı yılbaşı çiçeği gibi serin ve soğuk bir havayı, ortamı seviyor. E, fakat yılbaşı çiçeğini haftada bir kere su verirken buna haftada iki kere su vermemiz gerekiyor. Yaz, kış. Bugün sizlere bir vitaminden bahsedeceğim. Vitaminimiz e, ayda bir kez sadece şöyle bir avuç toprağa serptiğiniz zaman çiçeğinizin kökünü besleyerek bu da dallarına yansıyacak. Yani açmayan çiçeklere bol bol tomurcuk verip çiçek açtıracak arkadaşlar. Dilerseniz bir tane küp şekeri toprağa koyun ya da böyle normal toz şekerden toprağa biraz serpiştirdiğiniz zaman açmayan kalanşolarınızın açtığını göreceksiniz. Kalanşo çiçeğinin e, çoğaltma zamanı yazında olur, kışında olur. Fakat bu bir kış çiçeği olduğu için, soğuğu sevdiği için kışın daha verimli olur. E, bunun için bu aylarda, e, sonbahar ve kış aylarında çoğaltımını yapabilirsiniz arkadaşlar.